Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün yine sizinle birlikte sizden gelen sorulara istinaden artık ek yerleştirme ile ilgili verilerin de üniversitelerden tarafından açıklanmasıyla e, sorularınıza daha net örnek üzerinden şu an yaşanacak ek yerleştirmenin örnek arkadaşlar ciddi anlamda iyi bir örnek olacağını düşünüyorum. E, özellikle sizden taban puanlar düşer mi, daha rahat girer miyiz konularında size net cevaplar vermiştim olmaz diye. Şimdi ilk veriler üzerinden, ilk kontenjanlar üzerinden yorum yapacağız. İlk kontenjanlara bakacağız. Örnek birkaç tane fakülte seçtim. Hukuk fakültesinden, işte görsel iletişimlerden, matematikten ve bazı X bölümlerden sizin için seçimler yaptım. Ne duruma gelmiş arkadaşlar? Bu kayıt yapacağız. Bu kayıda gideceğiz ama ne olacak? Hani kılavuz daha açıklanmadan ilk veriler, üniversitelerden gelen verileri size örnekle ve sizin sorularınızı da cevapladığımız bir videodayız. Güzel bir video. Sohbet edeceğimiz, neleri görebileceğimizi kılavuzda biraz hazırlık olacak bize. Şimdi videoya geçiyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizin beğenileriniz bizi böyle daha yaratıcı işler yapmaya teşvik ediyor. Bunu da sizin için özel olarak hazırladım. Ee, bir vakit ayırıp diğer kılavuzdaki yerlere bakıp şu anki durumlarını karşılaştırdım. Şimdi size bunu aktaracağım arkadaşlar. Örnekle başlayalım. Hemen örnekle şu anki durumuyla arkadaşlar. Burada baz aldığım arkadaşlar sıralama. Şu an burada sıralamayı baz alıyorum. Sizden sıklıkla geliyor ek yerleştirmeyi nasıl yapacağız diye. Sıralama değil sizin bazınız ama ben ne duruma geldiğini göstermek için sıralamayla karşılaştıracağım size arkadaşlar. Yani nerelere geldiğini siz buradan e, o sıralamanın hangi puana tekabül ettiğini zaten az kestirebilirsiniz ve taban puanların biraz yükseleceğini anlayabilirsiniz, tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hukuk fakültesi, bir üniversitenin hukuk fakültesi ilk kılavuz açıklandığında, yani normal ilk yerleştirme kılavuzunun açıklandığında arkadaşlar son kapattığı yirmi beş bin yüz kırk dokuz. yirmi beş bin yüz kırk dokuz arkadaşlar. Şimdi ek yerleştirmede en küçük sıralama değeri arkadaşlar yirmi bin beş yüz altmış yedi e, ve bir kontenjan kalmış burada, bir kontenjana yirmi bin beş yüz altmış yedi arkadaşlar. Yani ne olmuş? Bize burada sıralama yukarıya doğru gitmiş. Yani taban puanımız burada biraz artacak gibi duruyor yani. Diğer bölüm görsel iletişim ve tasarım olarak bir bakalım. Ee, burada arkadaşlar hiç yokmuş. Ee, bu bir özel üniversiteninki hiç yokmuş e, puanı. Yeni şey olduğu için, dolmadığı için puanı yokmuş arkadaşlar buranın. yüzde elli burslusu beş yüz seksen altı bin beş yüz kırk sekiz olarak kapatmış arkadaşlar. Bu tam karşılaşan, yani puanı yokken bu seviyeye gelmiş. Hemen diğer puanı olanlardan X bir bölümde arkadaşlar X bir bölüm diye değerlendirelim bunu. yüz doksan altı bin üç yüz doksan dörtten yüz altmış üç bin altı yüz seksen ikiye inmiş arkadaşlar. Yani daha da çekmiş. Daha da aşağıya inmiş yani sıralama şu an alacağı ek yerleştirmede daha yukarıdan talep ediyor. Yani taban puanı daha da yükselmiş. Matematik bölümünden bakalım ben. Bir matematik bölümünde arkadaşlar. Üniversitenin ilk tercih kılavuzunda yüz seksen altı bin beş yüz altmış üç olan arkadaşlar şu an yüz altmış beş bin dokuz yüz yirmi üç en küçük sıralamada aldı arkadaşlar. Yani görebiliyorsunuz. Şimdi daha büyüğünü söyleyeceğim size. Bu gerçekten beni de şaşırttı. Hani nasıl yükselmeler olduğunu görmeniz için, e, nasıl hareketlenmeler olduğunu, yani neyle karşılaşacağınızı görmeniz için arkadaşlar. Bir üniversitenin X fakültesinde arkadaşlar, X bölümünde yetmiş dört bin sekiz yüz doksan iki ilk kılavuz açıklandığında normal yerleştirme. Şu an için ek yerleştirmede arkadaşlar düştüğü yer sekiz bin, yani en küçük sıralamada giren sekiz bin. yetmiş dört binden sekiz bine bir iniş sağlamış. Yani bir oradan sıralamayı en aşağıdan almış. Yani taban puanının nasıl, ne kadar yükseldiğini tahmin edebilirsiniz. Taban puanlarda bir düşme olacak mı sorusu sıklıkla geliyordu. Sizden bir örnek talep ediliyordu. Bu örneği birazcık daha açıklayıcı bir şekilde şu anki durumu anlatmak için size böyle aktarmak istedim arkadaşlar. Daha sonra gelen sorulardan biri de ya ilimizde özele gitmek mantıklı mı e, sorusu var arkadaşlar. İlimizde özele gitmek mantıklı mı? Şöyle mantıklı. Eğer e, yurda gitmeyi planlıyorsanız, burada bir de yurt sorusunu da cevaplamış oldum. Yurtlara K Y K'ya yerleşebilir miyiz sorusu da sıklıkla geliyordu sizden. Arkadaşlar yurtlar için yani çok iyimser değilim. Umarım e, yanılırım bu konuda da. Çok iyimser değilim yurt kalması üzerinde. O yüzden oradan bağdaştırırsam ilimizde özele gitmek, tabii ki de iyi özel üniversiteler var. Çünkü devlet kadrolarında iyi maaşlar ve özgür bir alan sağlayamadığı için özel üniversiteler mümkün olduğunca iyi hocaları iyi fiyatlara transfer etmek ve bünyesinde bulundurmak için iyi çalışmalarda iyi hocaların özel üniversitelere geçişleri zaten araştırdığınızda bölümlerle ilgili bakarsanız sürpriz sürpriz hocaları buralarda görebilirsiniz arkadaşlar. İyi hocaların olduğu iyi üniversitelere gidebilirsiniz. Hepsine de gitmeyin. Zaten kanalımızda şu an yukarıya koyuyorum. E, zaten kanalımızı takip edenler biliyor, kötü üniversiteleri, iyi üniversiteleri mümkün olduğunca sıralamaya çalıştık. Orta seviye, işte esnafa uygun ve benzeri videolarımız da var. Kanalın içeriğinde bunlar var. Zaten onlara gitmeyin de hani bu düzende e, orta seviyede, orta segmentte ve üstünü zorlayabilirsiniz. Gitmeye çalışabilirsiniz. Çünkü yer de bulamayacaksınız gittiğinizde ve ülkedeki kira koşullarında düşünürsek ne kadar mantıklı olur? Ya benim için kişisel tavsiyem, iyi bir alternatif varsa, orta seviyede bir alternatif varsa gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İlk tercihte yazdığım yer yine karşıma çıkarsa, yani yazayım, yazabilir miyim? Karşıma çıkarsa olabilir mi?
Değerlendirebilir miyiz, gelebilir mi soruları var. Hani kayda gidilmediyse ve benzeri. Arkadaşlar puanınızın yettiği her yeri yazabilirsiniz. Eğer puantajda gözüyor, görüyorsanız, siz üç yüz puandaysanız ve girme, giremediğiniz yer üç yüz puanda yine duruyorsa ya da iki yüz doksan dokuz puanda duruyorsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok yazmanızla ilgili. Yazabilirsiniz. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bununla ilgili bir engel yok. Değerlendirebilirsiniz. Zaten puanınızın üstüne çıkamadığınızı tekrardan hatırlatayım. Ve son gelen veriler de, yani şu an size beş tane bölüm üzerinden yaptığımda hepsini görüyorsunuz. Belli bir şartlarda taban puanlarının yükseldiğini, bu koşullarda da biraz yüksekten çıkacağını ve belki de sizin o ilk yazdığınız tercihlerin zaten normal akışta algoritmada size zaten denk gelmediği ve bu algoritmada denk gelmeyen yerin burada da yine puanların aşağı çekil, yani sıralamaların aşağı çekilmesiyle taban puanlarının yukarı çekilmesine e, denk geleceğini e, görebiliyoruz. Ama umarım tabii ki de şaşırtıcı diğer sonuçlar olabilir. Bu belli bir örnek. İlk veriler bunlar. Veriler üzerinden size bir analiz, sorunuza iyi bir cevap vermek. Bu taban puan, ilk yerleş, tercih ettiğim yere yerleşir miyim, değerlendireyim mi sorularına güzel bir cevap olduğunu düşünüyorum. Birkaç sorunuza daha cevap vermiş olduk. Zaten daha bir sürü sorunuz var. Burada bir genel hatlarıyla şöyle bir soruyu tatmin edici örnek üzerinden ilk tercih izlenimlerimizi, ek tercih izlenimlerimizi yapalım diye böyle bir video yaptım. Diğer sorularınızın hepsini görüyorum. Diğer sorularınızı da e, yine bu videonun altına da sorularınızı bırakabilirsiniz. Hepsini birleştirip yarınki videoda hepsini cevaplayabilirim arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. E, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar bizi teşvik ediyor. Bunun yaratıcı, sizinle sohbet ediyoruz. Yani burada biraz sohbet, sizi rahatlatmak, sizi bu gelecek şeylere karşı hazırlamak, ne geleceğini bilmeniz, bir şok yaşamamanız üzerine biraz sohbet ediyoruz. Sizin yola, yol haritanızda yardımcı olmaya çalışıyoruz ufak da olsa. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Spread it to the streets. It's time to make them bleed. Cause we want retribution. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like